Nil ve Saklambaç Macerası. Bir zamanlar güneşin sıcak ışıklarıyla dolu olan bir köyde sapsarı saçları ve yeşil gözleriyle küçük bir kız çocuğu olan Nil yaşardı. Nil henüz konuşmaya yeni başlamıştı ve babasıyla oyunlar oynamayı çok seviyordu. Her gün birlikte eğlenceli zaman geçiriyor, gülüp oynuyor, hayal gücünün sınırlarını zorluyorlardı. Nil, maceralarla dolu bir dünyaya adım atmaya hazırdı. Bir sabah Nil uyandığında babası ona en sevdiği oyun olan saklambaç oynamayı teklif etti. Nil'in gözleri parladı. Saklambaç onun için sadece bir oyun değil, aynı zamanda keşfedilecek birçok sürpriz anlamına geliyordu. Heyecanla babasıyla bahçeye çıktılar. Güneş gökyüzünde parlayan bir altın gibi parlıyordu ve kuşlar neşeyle cıvıldıyordu. Baba saymaya başladı ve Nil hemen bir yere saklanmak için koştu. Öncelikle en sevdiği ağaçların arkasına gitti. Babası ondan uzaklaştıkça bahçenin sesleri daha da belirginleşti. Rüzgar hafifçe esiyor, çiçekler dans ediyordu. Nil orada saklanırken etraftaki güzellikleri izlemeye başladı. Birden bahçedeki parlak sarı çiçeklerin arasında hareket eden bir şey gördü. Merakla yaklaşınca minik bir sincapı fark etti. Sincap, Nil'i görünce durakladı ve ona baktı. Nil, sincapla göz göze gelmenin mutluluğuyla gülümsedi. O sırada babası saymayı bitirdi ve etrafa bakmaya başladı. "Nerede bu küçük kız?" dedi babası, gülümseyerek etrafa bakarak. Nil, babasının sesini duyunca onunla birlikte oynamanın heyecanı içinde daha fazla bekleyemedi. Ama önce sincapı izlemek istiyordu. Sincap çiçeklerin arasında koşmaya başladı. Nil hemen arkasından koşmaya karar verdi. Sincap'ı takip ederken Nil kendini bahçenin derinliklerinde buldu. Burada daha önce hiç görmediği renkli çiçekler açmıştı. Burası sanki gizli bir bahçeydi. Nil çiçeklerin yanına oturdu ve etrafındaki güzellikleri hayranlıkla izledi. Bir süre sonra babası onu buldu. Nil gülümseyerek onun yanına koştu. Babası, "Nerede kayboldun, Nil?" diye sordu. Gülümseyerek Nil'in kalbinde bir heyecan vardı. Babasıyla oynamanın mutluluğu ve etrafındaki keşifler iç içe geçmişti. Oyun devam ederken Nil babasıyla yeni bir saklambaç oynamak istedi. Bu sefer farklı bir strateji düşündü. Bir ağacın arkasına saklanmak yerine bahçenin en yüksek yerlerinden birine, küçük bir tepeye tırmanmayı tercih etti. Bu yeni yer ona bakış açısını değiştirdi. Tepenin üstünden bahçeyi görmek ona hem mutluluk hem de merak hissettirdi. Nil, babası onu bulmaya çalışırken tepeden aşağıda neler olduğunu gözlemledi. Kuşlar uçuşuyor, kelebekler dans ediyordu. Nil, babasının onu bulmasını sabırsızlıkla beklerken aklında birçok yeni oyun fikri belirmeye başladı.
Bir süre sonra babası onu buldu. Nil'in gözleri parlayarak "Baba, burası harika" diyordu. Babası, "Evet, burası saklambaç oynamak için çok güzel bir yer. Ama beni nasıl buldun?" diye sordu. Nil, her şeyin harika olduğunu düşünerek babasının ona katılmasını istedi. İkisi birlikte tepenin üzerine oturdular, güneşin sıcak ışıklarında gülümseyerek etrafı izlediler. Bahçenin sunduğu tüm güzellikler onların kalplerini neşeyle doldurmuştu. Oyunları sadece bir saklambaç değil, aynı zamanda birlikte keşfetmenin ve paylaşmanın mutluluğuydu. Nil'in maceraları hayal gücünün sınırlarını zorlarken onun kalbinde bir ışık gibi parlamaya devam etti. Her oyun babasıyla paylaştığı anılarla doluydu ve bu anılar Nil'in hayatındaki en değerli hazineler haline gelmişti.